It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. 'Cause I got me for life.
Yeah.
Woo! I don't need a hand to hold.
En azından şu an start tuşunu verdim.
Even when the night is cold, I got that fire in my soul.
Uh. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of
Herkese selam. Ee, videoma hoş geldiniz herkes. Bu videomuzun konusu da genel oryantasyonda biz neler yapıyoruz, bugün bu, bu yıl nasıl geçiyor gibi bir konu olacak. Bence yürürken daha rahat edebilirim ya. Şimdi oryantasyonumuz olduğu için biz e, peklerden daha satın aldık birazını da ben almadım hiç. Aldıkça onları da çekeriz. Güzel bir içerik olabilir. Şu an burası Kennedy, oraya da gösterelim.
Videonun konusundan net olarak bahsetmediğimi fark ediyorum burada. Oryantasyon haftasını size çekiyor olacağım. Boğaziçi'nde ilk haftada neler yaptığımızı gösterdiğim bir vlog karışımı bir video olmuş. Ee, izlemeye devam edebiliriz.
need space to do me, get a world what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying three. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want, cause this hunger is driving me. Yeah.
Selam. Evet, ben sana dedim. Herkese selam.
Bir dakika kanka. Tamam.
<laughs> Ay, girişler çok zor. Çekiyor musun?
Evet. Küpe.
Evet, selamlar arkadaşlar. Gelin bakalım oryantasyonumuzu bir gezelim. Evet, oryantasyonumuza böyle bir giriş yaptık şu anda.
Ay aman aman.
Önümüze bakarak yürüyoruz. Evet, e, Boğaziçi'nde bir oryantasyon gününden daha merhaba. E, ben haber memuru Gamze Keser. Öncelikle e, peklerimizi göstermek istiyorum. E, oryantasyona en çok dikkat etmeniz gereken şey şu etiketli kulübün biyakçılarıdır. Onlar yanınıza geldiğinde hızlıca uzaklaşmanız tavsiye edilir. Pekimizde aslında iyi şeyler oluyor. Mesela gördüğünüz gibi kocaman bir ürünümüz var. Böyle şeyler ucuza gelmiş olabiliyor. Kaç lira bu pek kanka?
Ee, seksen.
seksen. Bu yıl seksen lira olmuş pekler. Biraz pahalı. Ama genel itibariyle iyi oldu. Böyle yerlere falan oturuyoruz. Şurada takılıyoruz. Yani başka bir olayı yok oryantasyonun. Genelde böyle gezindiğimiz, derslere gir çık. Normalde derslerimiz olmaz. Bu yıl derslerimiz de erken başladığı için böyle bir...
Ama bu farklılık var bu yıl, konser verilecek.
Aa evet. Bakın burada konser alanımız var mesela. Akşamları burada yine oturuyoruz. Yani after gibi oryante olduktan sonra okula <laughs> konserimizle güne devam edebiliyoruz.
Evet.
Bu şekildeydi.
Evet, burada daha önce hiç yapmadığım bir şekilde videoya arka plandan dahil olmayı deniyorum. Biraz açıklama yapmam gerekiyordu çünkü. Beyza ile beraber dövme yaptırdık. Burası bizim okulun Güzel Sanatlar Kulübü'nün standıydı. Suratımdaki ciddiyete bakar mısınız? Aman Allah'ım. Kız o kadar tatlıydı ki bu arada yani. O kadar güzel bir dövme yaptı ki benim şu an dövmem silindi ama Beyza ile ikimiz küçük bir bu aynı dövmeden aldık. Eğer Güzel Sanatlar Kulübü'nde falan gidip orada denk gelirsem birilerine yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü bayıldım.
Güzel bir ışık bulsam. Az önce biz dövme yaptırdık.
Evet. Yani okulda yapıyorlardı, yaptırdık yani.
Ee, bizim okul böyle işte arkadaşlar yani ne ararsan.
Öğrencilere dövme hizmeti de var.
<laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Gel şeye gidelim, manzaraya.
Şu anda oryantasyonumuzun sonlarına doğru geldik ve böyle festivali bekleyen bir ekip var.
Solo ride until I die, 'cause I got me for life.
Got me for life, yeah.
Woo! I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my
Evet, yine harika bir geçiş ve yine ben arkadaşlar gördüğünüz gibi bir anda ertesi güne geçmişiz. Şu anda burada evden çıktım ve ikinci veya üçüncü gün için okula yürüyordum.
Arkadaşlar şu an okula yürüyorum ve ikinci güne geçtik. Dedim ki acaba yolda şu an yürürken düşündüm ki bu haftayı genel olarak bence kesit kesit çekeyim. Boğaziçi'nde de böyle hani ilk hafta nasıl geçiyor falan merak edenler için tatlı olabilir. Ayrıca hani bu da bana da müthiş bir anı çünkü ben arkadaşlarım vesaire bilir bu ilk haftayı aşırı derece çok seviyorum. Ve her şeyin yeni olduğu ve alışmadığın o süreç gerçekten çok keyifli oluyor bence. Şu an nereye gidiyorum derseniz şu an okula gidiyorum bizim o yürüme yolundan. Ben bu dönem bir de tenis dersi aldım arkadaşlar. Yani şu an tenise gidiyorum. Tam bir That Girl modu açıldı bu dönem bende. Bakalım oradan da size çekerim. Görüşürüz orada da. Evet arkadaşlar bakın burası bizim, e, burayı da size göstermiş olayım, Burç adında ya da BÜMET Öğrenci Merkezi eski adıyla. Yani BÜMET Mezunlar Derneği'ydi. Şu an Burç Öğrenci Merkezi oldu. Böyle aşırı derece cennet gibi bir yer. Bizim de tenis derslerimiz. Burada tenis kortu var. Ben bir tık geç kaldım. Şurada görüyor musunuz? Ya burası cennet. Gerçekten cennet. Size burayı da gösterdiğim iyi oldu. Allah, derse başlamışlar tabii ki de.
satisfied. 'Cause the music does me good and it gets me every time.
You know, yeah. And I don't like talking to strangers, so get the fuck off me, I'm anxious.
Evet, videoma, videoma konuş.
Oha!
Şu an ben, benim videomda.
Sen de can
Ha, tamam, oraları sileceğim.
Beni de çek, beni de çek. Ay ben beni çekme.
Seni de çektim kanka, artık var.
En kötü diyorsun abi. Tweetten sonra en kötü tweet mi gelir?
Boğaziçi turu.
Onun ötesi yok.
Evin de Evin Girl ve şey Biz şu an dersten çıktık. Önce bir bak. Neyse, etrafı çekeyim. Ya of abi video. <laughs> Bunları ben izleyip editlerken patlayacağım büyük ihtimalle.
Allah'ım gerçekten. Çıkmış mı Allah'ım? Allah'ım çıkmış. Allah'ım çıkmış.
Arkadaşlar burada da konser olacak.
I'm trying to be cool, but I may just go ape shit. Say fuck y'all to all of y'all faces. It changes though now that I'm famous. Everyone knows how this lifestyle is dangerous, but I love it, the rush is amazing. Celebrate nightly and everyone rages.
Burada da araya girmek zorundayım. Burada sabah okula geldim ve dersi ekip kahvaltı yapmaya başladım ve Game of Thrones izliyorum.
I found how to cope with my angers. I'm swimming in money, swimming in liquor. My liver is muddy, but it's all good.
Kısmı görünce aklıma gelen şey şu: hayatı romantize etmekle ilgili de size bir video çekmem lazım.
I'm still sipping this bubbly. This shit is lovely. This shit ain't random. I didn't get lucky. Made it right here cause I'm sick with it, cutty. They all take the money for granted, but don't wanna work for it. Tell me now, isn't it funny? Nah.
Bu yol benim fakülteye gittiğim yol. Genelde böyle güneyde indiğimizde size göstereceğim şu merdivenden çıkıyoruz. Şimdi size söyleyeyim. Bizim mühendislik fakültemiz güneyde. İlk yıl derslerimizin çoğu kuzeydeydi. Şimdi bu yıl hepsi güneyde olmuş oldu. Ve bu bayağı iyi aslında. Çünkü insanın dersi kuzeyde olunca kuzey daha böyle merkezi. Güneye inesi pek gelmiyor yani hep erteliyorsun. Ama şu an her gün günü güneyde başlatıyorum diyebilirim. Şimdi size göstereyim.
It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. 'Cause I got me for life.
Got me for life, yeah.
Burası da mühendislik fakültesi olmuş oluyor.
Even when the night is cold, I got that fire in my soul. I don't need anything to get me through the night, except the beat that's in my heart. Yeah, it's keeping me
Pek güzel olduğunu söyleyeyim.
Falan lazım taşların.
Bunlar yapamamış. Aa. Çok güzelmiş yani. Ne?
Bu dünyanın
Canım,
Bence bu dört kişilik de
en
canım sushi
olurdu.
Evet.
çekti gel. Aa bu.
Aha. Hadi.
Helal olsun sana, tek de atıyorsun dört kişilik oyunları.
Lucky Shift. Hadi oynuyor musun?
Oynuyorum.
Arkadaşlar sanırsam bu videoyu izlediniz ve şu an buradasınız. Peki neden videoyu şu an böyle yatarak çekiyorsun Gamze derseniz şu yüzden. O kadar çok erteledim ki bu videoyu kayıt altına almayı. Güzel bir video oldu. Boğaziçi'ndeki ilk haftamı böyle bir özetledim size ve bence çok tatlı oldu. Hani görüntüler olsun, anılarımız olsun, arkadaşlarımla, kendim, okul falan filan. Pazartesi günü sınava girdim. Size onu da özet geçmek istiyorum. Pazartesi günü bir İspanyolca sınavına girdim. Maalesef ki hoca dersi vermedi. Yani biraz sınavın kötü geçmesinden dolayı değildi. Çünkü sınav aslında iyi geçmişti. Ama hoca ders vermedi. Ben de şu an başka bir Yöntem bulmaya çalışıyorum. Bir karşı okula mail attım. Ne sınavıydı derseniz hemen onu da açıklayayım. İspanyolca üç yüz bir dersini benim almam gerekiyordu ki Erasmus için hani o dersi aldığımı göstererek gidebilecektim. Ama o dersi alamadım. Kontenjan sıkıntısından dolayı vesaire. Ve şu an yapmam gereken şey o dil seviyemi bir şekilde kanıtlamak. Onu okula sordum. Mail bekleyeceğim bir süre. Haftaya pazartesi falan gelir diye düşünüyorum. Bugün cumartesi bu arada. Yani ilk haftayı bitirmiş bulunuyoruz ve ben bu görüntüleri bu isim altında yapacağım için artık toparlanmam için önümde hiçbir engel yok. Yani yarın bir şey çekmeyeceğim. Çarşamba günü staja gittim. Stajdaki son günümdü. Proje sunumlarını yaptık. Biliyorsunuz diğer videoda anlatmıştım, Mercedes'in otobüs fabrikasında ben staj yaptım. Orada bütün süreçleri detaylı bir şekilde hem öğrendik hem de ben de orada boru imalat bölümüne bir yeni bir makine alınıyor ve o makinenin yeri açılması gerekiyor gibi bir, bir proje vardı. O projenin yapılmasına yardımcı oldum. Onu proje olarak sundum. Bunları hallettim yani çarşamba günü. Perşembe günü normal bir okul günüydü. Cuma çok okul yoktu. O yüzden evdeydim yani. Pazartesi, salı, çarşamba zaten oryantasyonla geçti. Böyleydi video. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. Yani ben çok eğlendim bu hafta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa ya da söylemek istediğiniz herhangi bir şey yazın, konuşalım altta yorumlarda. O zaman abone de olabilirsiniz ve beğenebilirsiniz videomu. Sizi böylece görmüş olurum burada olduğunuzu diyerekten çok uzattım. Videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz o zaman. Nasıl kapanış yapıyorduk? O zaman görüşmek üzere.
It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. 'Cause I got me for life.
Got me for life.